50 Eyalet Bir İsrail isimli etkinlik düzenledi. ABD'de 50 eyaleti temsil eden 250 meclis üyesi İsrail'e gitti. Etkinlikte konuşma yapan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ülkesinin teknolojisine vurgu yaptı.
But do you have cell phones? Any? You have cell phones here? Yeah. You're holding a piece of Israel right there. You know?
Netanyahu, İsrail'in gıda ve ilaç tedariğinde de etkin rol oynadığını dile getirdi.
I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the foods, you eat cherry tomatoes? You know where that was made?
Başbakan Netanyahu, ABD ile silah ve teknoloji alanındaki işbirliğinden söz etti. İsrail'in Amerikan ordusuna katkısını anlattı.
We share with the United States. We're tremendously appreciative of the bipartisan support in military matters to Israel in previous years and today as well.
Netanyahu'nun sözleri Apple ve Microsoft gibi ABD'nin en büyük teknoloji şirketlerinin sık sık tartışma konusu olan İsrail'le bağlarını bir kez daha gündeme getirdi. Başbakanın İsrail teknolojisinin her yerde olduğunu iddia etmesi bir yandan da gözdağı vermek olarak yorumlandı.